Uzun mesafeli bir top yine. Bir an boş durumda ve top ağlara gidiyor.
Olmaz böyle bir şey yani. Adamlar inanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil yani. Ya İlker abi ben böyle bir futbol takımı görmedim valla. Çağ dışı oynayarak taktik yapıyorlar ve gol atıyorlar.
Evet. Yine taçtan
Ya şimdi olacak iş değil yani.
gol yiyoruz.
Olacak iş değil yani. Şu taşta Hakan Balta ile Mehmet Olerio var İlker abi.
Hagen savunmadan çıktı. Boşta kaldı. Bir rövaşata top ağlara gidiyor. Nihat.
Aferin Emre.
Emre. Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Vurun abi.
Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Kaleye vurun öpsün abi.
Harika bir gol. Harika bir gol. Bravo Emre. Mükemmel bir gol. otuz birinci dakika.
Şahane bir zaman.
Kimsenin beklemediği anda bizim beklediğimiz, Türkiye'nin beklediği golü Emre Belözoğlu atıyor. Bravo Emre. Nefis bir gol. Dakika otuz bir. İşte çeşitli açılardan önündeki Rize'den sıyrılıyor. Nefis bir vuruş. Kaleci de beklemiyor o topu. Bravo çocuklar. İnancımız dipdiri duruyor.
Vuralım Emre.
Hamit sağ tarafta Gökhan. Karşısındaki futbolcu Rize. Bir pas.
Aferin be.
Haydi Nihat ve gol!
Gol. Gol aslanım benim.
Gol, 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 gol! İşte budur, işte budur, gol budur. Dedik atacağız, dedik uzaktan vuracağız. İşte bunun adı goldür. Türkiye iki, Norveç bir. Dakika altmış.
Aslanım benim. O kadar iyi oynuyoruz ki İlker abi. Hakikaten bugün uzaydan bir adam gelse maç seyredse dese ki ya bu ayıp olur. Bu beyazlar gitsin Avrupa Şampiyonası'nda.
İşte mükemmel vuruş. Uzanamıyor kaleci top ağlarda. Ulleval'de Norveç şaşkın. Fatih Terim dans ediyor. Yerinde duramıyor. Bütün Türkiye ayakta ve mükemmel iki gol. Ulleval'de.
Şimdi ilk kez Norveç'e karşı iki maçtır e, öne geçtik. Tutacağız, oyunu tuttuk. Bu kez Nihat, Semih gibi savunma arkasında koşu.